Köyü kendiliğinden ele geçiriyor. İçeriden ayaklanıyor. Yani halk da PKK, PYD istemiyor. Daha doğrusu özgürlüğünü gören insan kendine zulmeden insana karşı bugün Suriye'nin içerisinde sadece PKK, PYD değil, Esad'ın katillerine de yönelik çok büyük bir halk nefreti var, tepkisi var. Çünkü oranın insanları değiller. Yani onlar orada başkalarının piyonluğunu, aparatlığını yapan insanlar.
Evet.
Dolayısıyla PKK'nın ve PYD'nin Suriye'nin, daha doğrusu Fırat'ın doğusunda işi bundan sonra zor. Amerika arkasında dursa da zor. Yani bir şey vardır, konjonktür deniyor veyahut vakti merhun, zamanı gelmiş vakit, rehin alınmış vakit, olgunlaşmış vakit. Bu anlamlarda kullanılıyor. Şimdi o açıdan baktığımızda bir kere dışarı açısından, yani Suriye açısından efendim bu iş vakit gelmiş.
Artık bölgede vakit geldi diyor.
Onlar da bunu çok iyi görüyorlar. İkincisi Türkiye açısından baktığımızda Sayın Bahçeli'nin bu vatan ve millet için yaptığı ve dışarıya karşı bizim örnek olmamızı gerektiren barışı, barış kelimesinde çok böyle yanlış anlıyorlar veya kullananlar da oluyor. Hani barış değil, terör örgütünün silahlarını bırakması, ya bırakacaklar
Ortamda huzuru tesis etmek diyelim.
ya bırakacaklar ya yok olacaklar. Huzur diyelim, evet, iç huzuru sağlamaya yönelik bu çağrısı. Tabii ilk başta evet ve aynen öyle.
Ve son çağrısı.
Bu bir aslında son
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Devlet Bey'le yaptığı son çağrı.
uyarı. Son uyarı. Şimdi az önce Zeki abinin de, efendim Selman hocamın da, Hadi Bey'in de, üçü de farklı perspektiflerden ele aldı. Ben de dikkatle dinledim. Ama özellikle ben eğer öyle bir hinlik varsa demin veyahut terörist başının veyahut diğerlerinin kafasında, işte biz bunu zamana yayalım, bakalım efendim suyu bulandırırız, belki başka bir şey çıkar. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız akşamüstü yine bir şeyi var, açıklaması, daha doğrusu haberlerde yeni gördüm. Gerekirse biz gireriz ve Suriye'nin kuzeyini, kendimizle ilgili olan bölümünü Esad'ın zamanında olduğu gibi yine bir gece ansızın temizleriz diyor. Şimdi bunlar ortaya çıktığında şu an bir kere ben akıllıca ve mantıklıca düşündüğümde şu an DEM'in ve dolayısıyla iltisaklı olduğu PYD'nin, PKK'nın, ne diyelim işte Öcalan'ın, hangisi, aslında hepsi de ayrı şeyler, aktörler, unsurlar. Kandil ayrı bir telden çalıyor ki Kandil'in ben hiç PKK'nın bu yönde hiç olumlu adım atmayacağını, hatta
Ay Dem kendi içinde de çatışıyor.
kendi içinde de çalışıyor. Mesela
Hatimoğulları'nın söylediği yenilin yutulur bir şey değil yani.
kim ne demiş?
Hatimoğulları'nın söylediği şey bu, barışı inşa edeceğiz ya da negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek.
Hatimoğlu.
Her yer Gazze olacakmış.
Şimdi bakın her yer Gazze.
Kandil'in içinde de Apocu olup olmayanlar var diyorlar hocam.
Ha? Değilmiş, doğru diyorum.
Tabii tabii. Yani işte Cemil Bayık şöyledir, Karayılan böyledir. Yani orada da Apocu olanlar, Apo'nun sözünü dinleyecekler, dinlemiyor.
Burada en karlı çıkmaya çalışan Apo terörist başı <laughs> evlenmeyi falan şey yapıyormuş. O arada biz bir evlenir miyiz falan diye. Yani kendine şahsi şey. Tabii şimdi bakın içerisi için bizim Türkiye için de Türkiye'de Kürt kardeşlerimiz <clears throat> evet DEM'e oy veriyorlar. Büyük kahir ekseriyeti AK Parti'ye de oy veriyor. Hatta MHP'ye de oy veriyor. Fakat DEM'e oy verenler bu saatten sonra yani devlet ve Sayın Bahçeli ve hep söylediğimiz devlet haklı Sayın Cumhurbaşkanımız bu açıklamaları yapıp bu kadar büyük bir efendim ne diyelim iç sineye çekip, bunu Bahçeli için daha özel söylüyorum çünkü kendisi Milliyetçi Hareket Partisi yani ve en çok eleştirildiği noktalardan şu an tabii eleştirenlerin hiçbirisinin derdi şey değil, hani milliyetçilik, vatan falan değil.
Tabii tabii.
Çünkü onlar öyle olsaydı kent uzlaşısını eleştirirlerdi. Bakın şunu ayıralım. MHP terörsüz bir DEM'e el uzatıyor. CHP terörlü bir DEM'e el uzattı. Bunu çok net söyleyeyim. Terörlü ya, iltisaklı belli. Efendim kalktı Demirtaş'ı savunurken Demirtaş terörle ilişkiliydi. Şu an diyor ki devlet ve